Merhaba arkadaşlar. Bugün kadro değeri ve oyuncu gelişimi hakkında konuşacağız. Kadro değerimizi üç milyar nasıl yaptık onu anlatacağız arkadaşlar. Şimdi biz Inter takımıyla kadromuzu dostluk maçı ve antrenmanlarla yükselttik. Tabi al-satlarla da destekledik arkadaşlar. Kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Martinez, Sarabia, Orenzabal, Gnabry. Bunların e, gördüğünüz üzere güçleri yüz otuz altı, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi altı, yüz yirmi üç şeklinde hücum hattı oluşuyor. Arkadaşlar bu oyuncuları bu hale nasıl getirdik? Arkadaşlar öncelikle e, dostluk maçı kesinlikle yapıyoruz. Antrenmanlarımıza oyuncularımızı sokuyoruz. Ancak bu tabii ki buna yeterli değil arkadaşlar. Oyun bunu e, bu şekilde yüz otuz altılara getirmez. Sadece dostluk maçı ve antrenman yetmez arkadaşlar. Buna ne yapacağız? Elimizdeki mevcut oyuncuları e, maksimum fiyata satıp daha iyi oyuncuları alıp daha iyi oyuncuları da hem oynatıp hem tekrar satacağız. Şimdi transfer listesine oyuncuyu eklerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Satış fiyatını belirliyoruz. Satış fiyatını belirlerken arkadaşlar neyi baz alıyoruz? Ee, en yüksek hangi fiyata satabiliriz? Onu baz alıyoruz. En yüksek satabileceğimiz fiyata getirip transfer listesine ekliyoruz arkadaşlar. Transfer listesine eklediğimiz oyuncular kesinlikle dört oyuncu olması gerekiyor. dört oyuncunun altında transfer listesinde oyuncu olmasın arkadaşlar. Devamlı dört oyuncumuz transfer listesinde olsun. Şimdi bu, e, işlemleri sürekli halde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere satışlar kesinlikle gece, e, motorlar çalışıyor, satış motorları. Geceleyin satışlarımız oluyor arkadaşlar. E, gündüz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerlendiriyoruz transfer listesinde aktif rol oynayarak yeni oyuncularımızı kadromuza katıyoruz. E, yeni oyuncularımızdaki ölçü ne arkadaşlar? Fiyat güç, e, kıstası. Şimdi, e, oyuncunun gücüne bakıyoruz. Diyelim ki seksen beş. E, oyuncunun orijinal değerine bakıyoruz. Diyelim ki on bir. Oyuncu kaça satılıyor bize? on üçe satılıyor. on birlik adamı bize on üçe satıyorsa biz bunu hemen alıp alır almaz hem ilk on birimize koyuyoruz hem de satışa koyuyoruz. on bir on ikilik adam zaten yirmi üç milyona, e, satılacaktır arkadaşlar. O oyuncu, e, yirmi dört saat içinde satılacaktır arkadaşlar. Ve size, e, on bir on üç liralık bir sermaye yirmi beş milyona dönüşecektir. Siz de ne yapacaksınız arkadaşlar bu parayı? Tekrar daha iyi oyuncuyu alarak devamlı kadronuzu geliştirmiş olacaksınız. Bu yöntemle arkadaşlar devam ederek sezon bitene kadar kadronuz güçlenmiş olacak arkadaşlar. Hangi miktarda güçlenmiş olduğunu tabi sizin ekstra olarak yapmış olduğunuz antrenmanlar ve dostluk maçları belirleyecek. Burada bizim takımımızda görmüş olduğunuz oyuncuların güçleri Bakın Oyarzabal yüz yirmi altı gücünde yüz yetmiş dokuz milyon euro değerinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, Gnabry yüz elli iki milyon euro değerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada oyuncularımız e, satışlardan gelen karların haricinde, alış satışların haricinde bir de e, dostluk maçları ve antrenmanlara düzenli bir şekilde sokularak ne yapmış arkadaşlar? Gelişim göstermişler. Bir de şimdi oyuncuların yaşlarını görüyorsunuz. Oyuncuların yaşları çok önemli arkadaşlar. Gerek dostluk maçlarında gerekse de antrenmanlarda oyuncularımızın yaşları çok önemli. Tabi biliyorsunuz ki otuz beş yaşında bir oyuncuyla yirmi iki yaşında bir oyuncu aynı gelişimi göstermez arkadaşlar. Vermiş olduğunuz coinler dostluk maçlarında olsun, ne bileyim hızlı antrenmanlarda olsun, vermiş olduğunuz coinler boşa gidebilir. Şimdi oyuncuları seçerken sadece fiyat kıstası olmuyor. Bir de yaşlarına bakacağız arkadaşlar. Yaşları en uygun, e, gelişime en uygun oyuncuları transfer edeceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuzda genç oyuncuların sayısı çok fazla. Bu genç oyuncuları diyelim ki doksan beş gücünde alsanız dahi bunu on tane hazırlık maçı ve on tane antrenman sonrasında direkt doksan beşten yüzü gördürebilirsiniz arkadaşlar. Ama yaşlı oyuncuyu aynı sayıda dostluk maçı ve antrenman kampı uygulasanız dahi yüzü gördüremezsiniz arkadaşlar. Bu yaşla orantılı bir şey. Şimdi e, ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Kadro gelişiminde en önemli kıstaslardan bir tanesi de yaş arkadaşlar. Yaşı e, genç oyuncuları ne yapacağız arkadaşlar? Kadromuza dahil edeceğiz. Şimdi bu oyuncuların göstermiş olduğu başarı da ortada. Size e, turnuvanın detaylarını da açıyorum şu anda. Şimdi biz turnuvada Inter takımıyla Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar. Kadromuzda çok geliştirdik, size gösterdik zaten. Şimdi üç milyarlık kadroyu nasıl yaptığımızı size anlattık. Şimdi de e, bu üç milyarlık kadroyu nasıl kullandık? Hangi taktikle kullandık ve bize ne sonuç verdi? Onu da hazır kadromuzu göstermişken göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere turnuvadaki kadro değerlerini size gösterdik. Kadromuz üç bini aşmış. Şimdi e, toplu sonuçlar da bunlar. Şampiyonlar Ligi'ne katıldık ve e, Şampiyonlar Ligi kupasını aldık arkadaşlar. Toplu, toplu sonuçları da görüyorsunuz arkadaşlar. E, oyuncuların biliyorsunuz oyuncuların en önemli özelliği nedir? Taktiğe uygun olması. Şimdi hangi taktik oynarsanız bu oyuncular verimli olur. Onu da tabii ne yapmak gerekiyor? Bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz e, sonuçları gösterdikten sonra size kullanmış olduğumuz taktiği de göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi sonuçlarımızı detaylı bir şekilde gösterdik.
Şimdi final maçına geçeceğiz arkadaşlar. Final maçını göstereceğiz. Maçın ayrıntılarını göstereceğiz arkadaşlar. Maçın ayrıntılarını gösterdikten sonra da taktiğimizi göstereceğiz. Taktiğimizde ne şekilde ayarlar yapılmış onu göstereceğiz. Onun üstüne bir iki tane de hazırlık maçı yapıp taktiği sağlamlaştıracağız arkadaşlar. Ve videomuzu bitirmiş olacağız. Gördüğünüz üzere final maçımız da bu şekilde sonuçlanmış. Final maçında arkadaşlar iki takım da antrenman kampına gitmiş ve kazanan taraf biz olmuşuz. Şimdi maçın ayrıntılarına bakıyoruz. Rakip dört beş bir ile çıkmış, biz dört üç üç B ile çıkmışız arkadaşlar. Arkadaşlar burada önemli olan şey taktiktir ve oyunculardır. Başka hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere rakipte biz de on bir kişi sahaya çıkmışız. Rakibe dört üç üç B ile cevap vermişiz arkadaşlar. Maçta bir sıfır bitmiş. Şimdi taktiğimizin ayrıntılarına geçiyoruz arkadaşlar. Kanatları kullan olarak oynuyoruz dört üç üç B'yi. Arkadaşlar dört üç üç B'yi bu sefer kanatları kullan olarak oynadık. Biliyorsunuz birçok şeyi biz ne yapıyoruz? Deniyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bütün mevkiler, yani çizgi taktiklerindeki bütün mevkiler yerinde kalıyor. Biz bunu rakibe göre tabi değiştirebiliriz. Şimdi rakip bizden güçlü diyelim ki. Rakip bizden güçlü, ne yapacağız arkadaşlar? Defansımızı biraz daha sağlama almak istiyoruz. Orta sahayı defansa destekletebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz alan markajı yapıyoruz. Offside hayır diyoruz arkadaşlar. E, mücadeleyi biliyorsunuz ki hakeme göre e, ayarlıyoruz. Normal yapabiliriz, agresif yapabiliriz. Hakemin rengine göre e, hareket edeceğiz. Hakem yeşilse agresifi basın arkadaşlar. Şimdi baskı, stil, tempo bu oyunun olmazsa olmazı. Baskımız yetmiş dokuz arkadaşlar. Stil ve tempomuz da yetmiş beş olarak ayarlanacak. Bunun haricinde burada da değişikliğe gidebiliriz arkadaşlar. E, ne yaparız arkadaşlar? Rakip biraz daha güçlüyse ne yaparız? Stilimizi e, altmış beşe çekeriz. Ama ne yaparız? Baskımızı değiştirmeyiz arkadaşlar. Rakip güçlü de olsa baskı yapacağız. Bunu kesinlikle değiştirmeyiz arkadaşlar. Burada ufak tefek siz rakibinize göre taktiğin üzerinde oynamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet normal bir şey. Bu taktiği mıh gibi aklınıza kazacağınız bir şey yok. E, burada çok küçük değişiklikler yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki herkesin rakibi kendine göre değişkenlik gösteriyor. Bana burada videodaki gelen rakipten daha güçlü rakip gelebilir. Burada bir iki oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde geliştiriyoruz oyuncuları. Oyuncuları geliştirmek için tutuyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuncularımızı ilk on bire koyup e, hazırlık maçı yapıyoruz arkadaşlar. Dostluk maçlarını sürekli bu şekilde oynatarak oyuncularımızı bak yüz kırk oldu. Gelişim sağlatıyoruz arkadaşlar. E, biz her maçtan sonra üç veya dört tane e, rakiple maç ettiğimizde oyuncularımız zaten gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Bunu da unutmamış olalım. Sadece antrenman yetmiyor arkadaşlar. Bunları dostluk maçlarıyla ne yapacağız arkadaşlar? Geliştireceğiz. Şimdi kadro değerimizi gördünüz. üç milyar kırk altı milyon. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı anlattık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da Şampiyonlar Ligi'nde güçlü rakiplere nasıl hazırlanılır onu anlatacağız. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.